Evet arkadaşlar. Şu ağacın arkasındakini çektik. Şöyle. Halka bağlayıp alacağız aşağıya. Bayağı da soğuk bugün. Hadi. Evet arkadaşlar. Odun çekmeye devam ediyoruz. Şimdi taktı. Bu sefer de çıkmazsa yani yuh. Çıktı. Babam aşağıda kesime devam ediyor. YouTube'daki diğer videolarıma da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Abim geldi. Hatta ya kalkmış bile. Gidiyor şimdi. Geçsin bakalım. Evet arkadaşlar şimdi abim onları bırakıp gelsin. Şu aşağıda tornuklar var. Babam ağaçları yıktı. Onları çekeceğiz. Böyle bir video olacak bakalım. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar abim geldi. Şimdi tornukları çıkaracağız. Bırak. Evet arkadaşlar şöyle topluyor. iki üç tane çıkardık. Bu üçüncü oluyor pardon. Suyu akıyor ağacın ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şöyle çıkardık bayağı. Birazdan hepsini alacağız aşağıya. Buradan çıkıyor. Evet arkadaşlar şu anda neydi bunun ağaçların ismi ya? Bu ağaçları çekiyoruz işte. Yağmur açıyor. Evet arkadaşlar şu anda yağmur çiliyor. <laughs> Aa. Evet arkadaşlar şimdi offroad ekibi falan gelmiş.
Pamukları alsınlar. Yanlış yola girmişler. Dönüyorlar. Evet arkadaşlar. Yağmur yağdığı için eve gidiyoruz. Çalışamıyoruz yani. Abim odunları çıkarmaya gitti. Onu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da.